Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Chrome O S Flex'te Play Store yükleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktaracağız. Bunun için e, Chrome e, yani Chromebooks dediğimiz kısımda sağ alttaki saati seçin, ayarları seçiyorsunuz. Google Play Store bölümünde Chromebook'umda, yani burada Chrome e, yani Google Chrome'un Chromebook servisinde Google Play'den uygulama ve oyun yükleyin. Yanındaki etkinleştiri seçin. Bu seçeneği göremiyorsanız Chromebook'unuz Android uygulamalarını çalıştırmıyor demektir. Açan pencere diğeri seçin. Hizmet şartlarını onaylamak için ekrandaki adımları uygulayın. Bunları yapabilir ya da harici olarak indirmeyi deneyebilirsiniz. Google arama motorunu açıyorsunuz. Play Store indir seçeneğini tıklıyorsunuz. Eğer indirilebiliyorsa tabii ki cihazınızda çalışacaktır. İndirilemiyorsa cihazınızda uyumlu değil anlamına gelmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.